Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Kar Kürem'le beraber Talha'nın cüzdanını tanıtıyoruz. Hadi o zaman videoya geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi videoya başlayalım. Talha'nın cüzdanı bu şekilde bir cüzdan.
İlk girişi böyle.
Bunlar benim bu arada.
<laughs>
Bunlara bakmayın siz.
Giymiş o.
Şimdi anlatacağım. Ee, bu Talha'nın bu kartlardan iki tane var. Talha'ya yalvardım, yakardım. En sonunda verdi bana.
Yalvarmadım ben direkt aldım.
Evet, aslında o bana verdi. Böyle iki tane kart verdi bana. Neyse, şimdi cüzdanı tanıtalım.
Şurada top var.
<laughs> Ya Talha topla ne alakası?
Ben top oynuyorum. Sen konuş.
Buradan paralar çıkıyor. Tahmininiz sizce ne kadar vardır? Şöyle göstereyim. Bitti. Şimdi hemen videoyu tık durduruyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz sizce kaç lira vardır ve hemen e, gönderdikten sonra yorumlarınızı hemen geri videoyu açıp izliyorsunuz. Şimdi ben bunları en sona bırakacağım. En son.
Kimsenin bilemeyeceği paraya yaptım arkadaşlar.
En son sayacağız biz bunları.
Dedi şimdi altmış lira vardır.
Dur bir dakika.
<laughs>
Tam paran düşmüş.
Hangisi?
Heh, şurada.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada da parası var Talha'nın. Böyle parası var.
Geçersiz.
Geçersiz yazmıyor. Aa, bu sahte olanmış.
Tamam.
Sahte, sahte olanmış arkadaşlar. Bir dakika.
Gel topu gel.
Bir tane var.
Gel topu gel.
Aa.
Gel.
Evet arkadaşlar.
Ne oldu? Top oynuyoruz.
Aldık şimdi paramızı.
Gel.
Geldik.
Gel gel.
Böyle.
Gel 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 gel.
Şimdi hemen yazıyorsunuz yorumlara. Sizce ne kadar vardır? Niye? Ben dediğim gibi onu en son açı, en son söyleyeceğim, açıklayacağım. Ve bir tane böyle bir şey var.
Sen sürekli eğitim Sen bak sen böyle ayağını sürecek.
Bunun aynısı. Hiçbir farkı yok. Neşeli Park. Bu neredeymiş? Nasıl? Doğan Araslı Bulvarı Su, e, Sultaniye Mahallesi.
Ayağını almaya çalış. Ayağınla. Bak ayağını şuraya bırakmaya çalış.
Eskule. Heh, Eskule A V M'de. Bu Eskule'de.
Şuraya bırakmaya çalışayım.
Bu oyun parkı Eskule'de.
Bak topu alıp şuraya bırakmaya çalış.
Şimdi ikinciye geçelim. Bu da Torium'da. Torium, Torium.
Bir sıfır.
Hemen göstereyim. Bu da Torium'da. Bu da böyle bir eğlence merkezi. Luna Park gibi bir şey.
Ayağını.
Aslında Luna Park. Torium burası da.
Ayağını da gol olsun.
Ne diyor? Star Park, Luna Park, Depo, e, Depozitolu, Depozitolu, Torium.
Başlat.
Öyle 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 yazıyor işte.
Evet, şimdi hemen ikincisine geçelim ve ikincisi de burada. Tiki. Bunu herkes biliyordur, Tiki'yi. Bence herkes biliyordur. Hemen diğer kartını da göstereyim. İki tane olduğu için Talha bir tanesini bana verdi. Böyle iki tane Tiki kartı var. Bu Tiki de neredeydi? Özür dilerim. Eser İstanbul. Talha! Talha! Bunu soracağım. Bu Tiki neredeydi Tiki?
Ne?
Tiki.
Tiki oradaydı.
Hayır hayır. Tiki'nin A V M'si nerede işte? Onu unuttum.
Tiki hepsi ben de bilmiyorum ki.
Torium mu neydi? Bilmiyorum. Bunu da bilenler yazsın. Kartını da hemen göstereyim, belki bilirsiniz. Ama anneme soracağım bunu da en sonunda. Evet, bunu da hemen geçelim. Macera Adası. Neredeymiş bu? Akbatı. Yok.
Top sende ya. Top sende.
Akbatı'da, Akbatı A V M'de
Ayağını süreceksin. Bak ay ayağına ne yapacaksın biliyor musun? Elini almayacaksın.
Ankam Al Ankamal A V M, Akbatı A, A V Y M, e, Kent A V M işte.
Böyle. Ama elini alma.
Bu da Macera Adası. Bunların iki tane olmadığı için bana vermedi.
Şimdi gol at.
Gıcık oldum.
Bak topu iki daha bana vur.
Neyse. Neyse.
Buraya at bir kere vur.
Ve benim de kartım olsun istedim. Ve burada da bowling. Bowling var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da bowling kartı. Talha bizi buraya götürecek. Bowling kartı.
Bak gol atıyorum.
Evet. Bu neredeymiş? Bunu bilmiyorum.
Kaleci.
Ama sanırım Torium'da yok değil mi ya? Aynen, Torium yok. Ve Playland. Playland'da neredeydi bakayım? Türkiye'nin en merkezi. Tamam. Playland.
Tut. Of. Çok iyi kaleci.
Tukam Eskule'de yok. Bu Eskule değil.
Sen
Ya şeyde bu.
kale neresi?
Ya e, bir dakika, hemen sorup geliyorum Playland'ı.
Kale burada.
Evet, sordum geldim ve bu da City Center'da Playland. Bakalım başka kart var mı? Yok. Bitti, bu kadarmış. Ve hadi o zaman. Neyi açıklıyoruz? Talha! Hadi gel.
Sen bekle ben geleyim.
Neyi açıklıyoruz?
Niye açıklıyoruz?
Para miktarını açıklıyoruz.
Evet sen açıkla.
Şimdi herkes bence yazdı yorumlara paranın miktarını.
Şimdi bana şut çek.
Paramız burada. Gerçek. Hepsi gerçek olan. Paralarımız burada.
Şimdi ben sana şut Çekeceğim, tamam mı?
Sizce bu paralar gerçek mi?
Ver.
Sahte mi?
Sana şut çekeceğim. Ver.
Derken yani şöyle e, diyeyim. Sizce bu paraların içinde kaç lira vardır? Evet, hadi o zaman sayalım.
Oo, bu gol. Bu gol. Hemen top nereye gidiyorsa onu tut, tamam mı?
Evet, burada paralarımız hepsi. Aa, çok kötü kokuyor. Paralarımızın hepsi burada. Şöyle yapıyorum ben paralarımızı.
Tut ya.
Bantlıyorum.
Ya.
Böyle bantlıyorum bütün paralarımızı.
Arkadaşlar şimdi körebe oynayacağız ve sonra
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuz körebe. İzlemeyi unutmuyorsunuz.
bir de Eymen'le maç yapıyoruz.
Onlar maç yapsınlar.
Maç videosunu izlemek istiyorsanız da linki bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet, maç videomuzu daha yüklemedik Talha.
Yarın da Eymen'le maç çekeceğiz.
Hayır, ne maçı ya?
Evet.
Yarın gelmeyeceğiz ki biz.
Hadi geç.
<laughs> Neyse.
İki.
Evet, ne kadar vardır? Aa, şunun dökülmesinden bakıyorum. Ben şimdi sayıyorum.
Altı.
A, B, C şıkkı vereceğim size.
Tutacak mısın? Ama uzaklaş. Çok uzak, uzaklaşma. Çık şimdi.
A şıkkı el yok. Şöyle yapsam.
Uf, uf, çok iyi.
A şıkkı yok. A şıkkı altmış T L.
Bir.
A şıkkı altmış T L.
Mükemmel kaleci ya.
B şıkkı yetmiş T L.
Ayakla at, ayakla.
Ee, şöyle yapayım. C şıkkı da bir dakika bir düşüneyim.
Tut, tut.
yüz on T L.
Tut.
Siz hangi şıkkı seçiyorsunuz? Hadi o zaman başlayalım.
Tamam.
Evet, bakın elli sayıyorum.
Eymen tut. Tut.
elli,
Eyvah, bitti.
e, altmış,
İki tane koy. Çık.
evet, elli,
Erdoğan Bey.
altmış, yetmiş, seksen, doksan,
Hadi şut çek.
yüz, yüz on.
Sen ben Galatasaraylıyım.
Yani kazanan
Hadi hadi at.
A şıkkı.
Hayır, tuttum.
Niye? Fark eden varsa gerçekten helal olsun. Niye biliyor musunuz? Bu elli lira geçersizdir.
Bakın sahte yani bu L L'lere. O yüzden A şıkkı. Bakın yirmi, yirmi, kırk. on ekleyince elli ve altmış oluyor.
Hadi
Ve bu şekilde kazanan A şıkkı oluyor. A şıkkı deyince de Allah aklınıza geliyor.
tutacak mısın?
Evet. Videomuz bu kadardı. Talha buraya gel, veda diyelim.
Evet.
Veda edelim gel.
İstersen videoyu bitirmeyip de Eymen'le maçımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar.
O videoyu başka zaman çekeriz. Şimdi o zaman bu şarkı eşliğinde diyecektim ki pilleri kaybolmuş.
Eymen gel.
Neyse. O zaman biz de Kayu izle izle bay bay diyeriz. Kayu izle izle. Sürprizim var. Bay bay diyelim.
Of, çok iyi kaleci.
Evet. Şimdi ilk önce şu masayı bir toparlayalım. Şu ikisi benim çok hoşuma gidiyor. Çok güzeller. Onlar orada bağırışıyorlar arkadaşlar. Allah bilir ne yapıyorlardır. Neyse. Hadi o zaman biz Kayu'muzu izleyelim. Açılsana Kayu. Kayu açılsana Kayu. Buradan açılıyor şimdi. Ne diyor? E, film sesli kitap. Film sesli kitap diyor. Ama sessiz oldu bizimki. Enter'e basıyoruz. Lütfen bekleyiniz diyor ve birinci bölümle başlıyoruz. Neymiş adı? Sirke katılıyor. Kayu sirke katılıyor. Haydi o zaman. Siz izlerken Talha gel. Bay bay diyelim arkadaşlarımıza.
Bu nasıl kaleci ya?
Talha.
Her şeyi tutuyor ya.
Umurumda bile değil şu an hiçbir şey.
Yavaş Egemen, yavaş.
Neyse.
Ah, gol atamadı. Gol atamadı.
Ben size bay bay diyeyim. Şöyle. Ben Kayu'mu yapıştırayım. O sıra size bay, de bay bay diyeyim. Ya da durun. İlk önce Kayu'mu yapıştırayım, sonra size bay bay diyeyim. Kayu'mu da görün bir.
Yedi altı.
Bantlı Kayu. Çok tatlı oldu. Bu saçı da bu renk olsun. İki renk.
Gol!
Böyle.
Gol!
Açılmıyor.
Ve kayumuz hazır. Bu şekilde. <laughs> Bıyıkları var. Evet, kayumuz bu şekilde oldu. Bu şekilde de izliyorsunuz zaten. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.